Kral Çıplak'tan merhabalar değerli dostlar, nasılsınız? Umarım iyisiniz, sağlığınıza duacıyım. Bugün diyalog özürlü olmamak için diyoruz. Dostlarım, sosyal medya hayatımızın önemli kısmını işgal ediyor. İyi kötü yorum yapacak değilim. Çağımızın gerçeği. Ancak sosyal medya okulu yazarlığında ciddi terbiye ihtiyacımız olduğu inancındayım. Az bilip çok konuşanlarla, klavye silahşorlarıyla baş etmek mümkün değil. Hele yazdığı konuda bir şey bilmediğini bilmeyenler insanı çıldırtabiliyor. Bir bilge bir gün bu nitelikteki insanların özelliklerini saymış ve susmuş. Gevezelerden biri kalkıp eksik bıraktınız hocam deyince bilge adamın yüzüne anlamlı anlamlı bakmış. Çok haklısın cevabını vermiş. O halde bilge gibi davranmak lazım. O sabır da bizde yok. Bilinen bir öykücüktür. Diyojen bir gün çok dar bir sokakta zenginliğinden başka hiçbir şeyi olmayan kibirli bir adamla karşılaşır. İkisinden biri kenara çekilmedikçe geçmek mümkün değildir. Mağrur zengin hor gördüğü filozofa ben bir serseriye yol vermem der. Diyojen kenara çekilerek gayet sakin şu karşılığı verir. Ben veririm. Sosyal medya mecrasında bir video ulaştı telefonuma. Altına da mutlaka seyredin notu düşülmüş. Bu not da bana itici geldi. Ama ben yine de biri zahmet etmiş göndermiş. Ricasını kırmayayım dedim. Bir süre dinledim. Konuşan kişiler bilinenleri tekrarlıyor. Özellikle biri kuzu postuna bürünmüş kurt üslubuyla kendi meşrebi dışındaki insanları tahkir ediyor. Bana videoyu gönderen kişiye şu cevabı verdim. Girip dinledim. Zaman israfı. Sosyal medya bu. Sosyal ara ne demek? Gecikmeden şu cevabı aldım. Gerçekleri herkes kabul etmez veya inanmaz. O yüzden acıdır. Bazılarında işine gelmez. Karşılıklı atış başlamıştı. Cevabı şöyle oldu. İmam Şafii bir tartışmada taraflar birbirine karşı senin tezin doğru olma ihtimali olan bir yanlıştır. Benim tezim yanlış olma ihtimali olan bir doğrudur. Tutumunda olmalı demiş yüzyıllarca önce.
Şu notu da ilave ettim. Herkesin kendi doğrusundan bu kadar emin olduğu bir dünyada bu söz ve tavır ne kadar değerli. Gelen cevabı da ciddiye alarak tartışmayı sürdürmenin gereğine inanmadığım için sen haklısın tavrıyla yoluma devam ettim. Dostlar, zaten diyalog özürlü bir toplumuz. Sosyal medya taşıdığı nitelikler nedeniyle bunu daha da artırdı. Sosyal medyanın hiçbir sorunu çözmeye, sağlıklı diyalog kurmaya elverişli olmadığını, hatta sağlıklı olan ilişkilerin bozulmasına yol açtığını maalesef görüyoruz, yaşıyoruz. Mutlu, huzurlu bireylerden müteşekkil bir toplum inşa etmek istiyorsak, özellikle sosyal medya araçlarında, genelde tüm kurumlarımızda bir ilişki kültürü oluşturmamız gerekiyor dostlar. Sağlıklı bir ilişki, diyalog, kişilerin kendilerini birbirinin yerine koymasıyla mümkündür. Buna empati diyoruz. Bu durum için kullanılan eş duyu sözcüğü de oldukça isabetli. Karşındakinin duygularını anlamaya, onun dünyasına girmeye çalışmak demek. Empatiye sahip olmak büyük bir olgunluktur. Eş duyu, yüce gönüllülüğü, ince sevgiyi, rikkati, diğer gamlığı yani özgecilik gerektiriyor dostlarım. Empati, hodbinliğin yani bencilliğin panzehridir. Eş duyu sayesinde kişi aşılmaz zannedilen dağları kolayca aşar, yıkılmazlığına inandığı duvarları kolayca yıkar. Bir güneş misali okyanuslardaki icebergleri kolayca eritebilir. Seni anlıyorum diyebilmek ve anlamak, kör düğüm olmuş ilişkilerde sihirli bir anahtardır. Dostlar, sosyal medya platformlarında ve günlük hayatta oluşturduğumuz ilişkilerde meramımızı anlatırken kullandığımız dil son derece anlaşılır olmalıdır. Kelimeler cümlede yerli yerince kullanılmalı. Kelime ne bir eksik ne bir fazla olmalı. Edebi metinlerde anlatıma güç ve güzellik sağlamak için başvurduğumuz söz sanatlarından kaçınılmalıdır.
Kullanacağımız mecaz, kinaye, telmih, teşbih, istiare gibi sanatlar, sözümüzün muhatabı kişiler tarafından algılanamayabilir. Böyle bir durum sağlıklı iletişimi sakatlayacaktır. İçinden çıkılmaz yorumlara, anlam bulanıklıklarına yol açabilecektir. Kibirli bir ruh hali, karşındaki küçümser tavır, diyaloğun zehridir. Mümkünse muhatabımızın seviyesine inilmeli, onun anlayacağı bir dil tercih edilmelidir. İnsanoğlu olarak tahammülsüz, sabırsız, tekelci olduğumuz bilinciyle hareket etmeli, bu özelliklerimizin konuşmalarımızı baltalamasına izin vermemeliyiz. Karşımızdaki kişi meramını anlatamamanın üzüntüsünü duymamalı, kişilere dertlerini tam anlatabilme fırsatı vermeliyiz. Cümlelerini bölmemeli. Cümlenin bir yerinde geçen isabetsiz bir kelimeyi cımbızla çekip o kelime üzerinden polemik yapmamalıyız. Her ön yargı bir zandır. Zannın büyüğünden de küçüğünden de kaçınmalıyız dostlar. Kişilerin söylemediklerini söylemiş kabul etmek, sözlerinin arkasından başka manalar çıkarmak, niyet okumak kötü niyetliliğin göstergesidir. Diyalogda nasıl ki meramını anlatanın meramı kadar kelime kullanması gerekiyorsa, muhatabının da anlatıldığı kadar anlaması, o doğrultuda bir yargıya ulaşması gerekir. Bir fazlası da bir eksiği de doğru değildir. Çocuklarımıza konuşmaktan ziyade susmayı öğretmeliyiz derim bazen dostlar. Konuşmayı bir şekilde nasıl olsa öğrenecekler. Susmak da bir diyalog şeklidir. Susmanın dili çok kere daha etkili, daha ağırdır. Sözün gümüş, sükutun altın olduğunu asırlar önce söylemiş atalarımız. Değil mi dostlar? Ektiğini biçmek hayatın yasası. Biçtiğimizi beğenmiyorsak ne ektiğimize bakmalıyız dostlar. Diyaloglarımızda bize yönelen sözlerden rahatsızlık duyuyorsak söylediklerimizi gözden geçirmeliyiz. Boğaz dokuz boğumdur diyerek kontrollü konuşmalıyız.
Zemin sosyal medyada olsa söylenen her söz, yazılan her yazı, yazıdan çıkan ok gibidir. Sabır acıdır, meyvesi tatlıdır. Dilimizde sabırla ifadesi bulan her söz bir simurg olarak dönecektir. İlişkilerde ölçü, konuşmalarda kalite, diyalogda seviye, ifadelerde sınır, huzurlu bireyleri üretir. Medeni toplumu inşa eder. Bu inşanın maliyeti yok dostlar. Kazancı çok. Dostlar, hemen işbaşı diyorum. Yeni bir sohbette birlikte olmayı diliyorum. Dostlarım, hoşça kalınız.